O bir yarışçı ve çok hızlı. Gümüş kapının küçük yıldızı. Hadi Roary, bir tur daha. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Bitişe gelince yüzü gülüyor. Uç Roary, arkandalar. Hadi bakalım. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Roary o bir numara.
Yarış yorumcusu. Tamirci Gürbüz dışarıda şarkı söylemek üzere sahneye çıkmıştı ve geç saatte Gümüşkapı'daki evine dönüyordu.
Ah, o kadar yoruldum ki neredeyse burada uyuyacağım.
Eyvah eyvah, anlaşılan biri sabah yatağından sürünerek kalkacak.
Köstebek, Yorum Tokses'in yazdığı bu kitap var ya, tek kelimeyle muhteşem. Bir yarışta neler olup bittiğini anlatma konusunda kimse ondan daha iyi olamaz. Bu adam gelmiş geçmiş en büyük mikrofon ustası bence.
Sakın bunu tamirci Gürbüz'ün yanında söyleme. O en iyi yarış yorumcusunun kendisi olduğuna inanıyor.
Ben Marşa. Gümüş Kapı'daki herkesin derhal başlama çizgisine gelmesini rica ediyorum. Bay Karbüratör'ün sizlere bir duyurusu olacak.
Ha, mühim bir şey olmalı.
<clears throat> Dikkat, dikkat. Bugün Gümüş Kapı'yı denetlemek üzere bir yarış pisti denetimcisinin geleceğini öğrendik. Eğer burada gördüklerini beğenirse bana üç yıldızlı yarış tesisi sertifikası verecek. Ama beğenmezse bizi süresiz olarak kapatabileceğini unutmayın. Ona arabalarımızın neler yapabileceğini göstermek istiyorum. O yüzden görülmeye değer bir gösteri yarışı düzenlemeye karar verdim. Gelen denetimci aynı zamanda yarış yorumcusunu da denetleyecek. E, Tamirci Gürbüz, yarışta neler olup bittiğini anlatırken göstereceğim performansın son derece mühim olduğunu bilmeni istiyorum. Tamirci Gürbüz?
Özür dilerim, özür dilerim. Gece sahneye çıktığım için geç yattım da. Neyse boş verin Bay Karbüratör, siz devam edin. Beni umursamayın. Ay.
Evet, az önce dediğim gibi Tamirci Gürbüz'ün bugün... Tamirci Gürbüz, <clears throat> adam burada mışıl mışıl uyuyor. Oh, harika, yarış yorumcumuz yok. Ne yapacağız şimdi söyler misiniz?
Neden ünlü yorumcu Yorum Tokses'i buraya çağırmıyoruz? Biliyorsunuz o yarış hikayelerini herkesten daha iyi anlatır.
Oo, Şimşek, seni çok seviyorum. Marşa, telefon et ve yorum Tokses'i çağır. Evet, tamamdır.
Ah, Bayan Toraman, bu son derece heyecan verici bir olay. Yorum Tokses.
Çok ama çok iyi bir yorumcuymuş. Herkes sürekli ondan bahsediyor.
Tamirci Gürbüz, uyansana.
Ha, ha, neredeyim ben?
Aa, Bakın, Bakın, Heli Yorum Tokses'i buraya getiriyor.
Neredeyim? Ne oluyor?
Ah, bu Yorum Tokses. Siz e, nasıl diyorsunuz? Kendi alanında bir numara. Umarım imzasını alma imkanına sahip olurum.
Gümüş Kapı'ya hoş geldiniz efendim.
Ee, sağ olun, buranın metini çok duydum Bay Vites Kolu.
Yo, hayır, hayır, hayır. <laughs> Adım Karbüratör. E, her neyse, tamirci Gürbüz, seni Bay Yorum Tokses'le tanıştırayım.
Aa.
Kendisi dünyanın en iyi araba yarışı yorumcusudur.
Tanıştığımıza sevindim Bay... Aa, o benim. Dünyanın en iyi yorumcusu benim.
Bugün değil tamirci Gürbüz. Şimşek, lütfen Bay Tokses'i yorumcu kulübesine götürür müsün? Marşa, söyle arabalara yarışa hazır olsunlar.
Derhal Bay Karbüratör.
Bu taraftan lütfen Bay Tokses.
Gümüş Kapı'nın yarış yorumcusu benim.
Tamirci Gürbüz, bugün önemli bir gün ve bize uyumayacak bir yarış yorumcusu gerekiyordu.
Evet, aa, bakın ne demek istediğinizi anlıyorum patron ama... Ya, patlayan frenler, bu kadarına katlanamayacağım.
Ee, şey, Bay Karbüratör, bugün geleceğimi size haber vermiştim efendim.
Şimdi olmaz, çok meşgulüm.
O yarış pisti denetim görevlisi.
Ne? <clears throat> Hoş geldiniz. <laughs> Yarış başlamadan önce arabalarımızın durumunu kontrol etmek ister misiniz efendim? <laughs> Bu taraftan lütfen. <laughs>
Ne oldu? İyi misin tamirci Gürbüz?
Hayır, işimi kaybettim.
İşte burası Bay Tokses. Kendinizi evinizdeymiş gibi hissetmeniz için kuş da getirdik.
Aa, teşekkür ederim. Benim için çok zahmete girmişsiniz. Ah, başlama zamanı geldi.
Ah, yarış yorumcumuzu dinleyince çok etkileneceğinizden eminim Bay Denetimci. Dünya çapında bir yorumcu.
Hmm, göreceğiz bakalım.
Şu anda Gümüşkapı yarış pistindeyiz. Arabalar çizgide ve birinci ışık, ikinci ışık, üçüncü ışık, dördüncü ışık, beşinci ışık. Evet, hadi başla, hadi, hadi. Gümüşkapı Büyük Kupası sizi bekliyor. Rory ilk yüzlükte öne geçiyor. Maxi arkada kaldı. Hemen arkasında pembeyi görüyorum. Evet, bu Gümüşkapı Büyük Kupası için oldukça iyi bir başlangıç.
Oh, yüklü de eğlenceye katılabilir.
Bir dakika. Yüklü! Yüklü! Sen katılamazsın. <laughs> Gümüşkapı'dan tüm araçlara yarışa katılma fırsatı tanıyoruz. <laughs>
Güzel bir kahvaltı seni kendine getirir. Ye bakalım.
Rory hala önde ve tamamen duruma hakim. Ama o da ne? Meltem gerilerden atak yapıyor.
Dinlemeyeceğim.
Şuna da bakın, Maxi sandviçin ortasındaki salam gibi oldu.
Sandviçin ortasındaki salam mı? <laughs> Saçmalıyor.
Ve karanlık tünele yaklaşırken diğer yarışçıların önüne geçiyor. Yüklü tünelde kala kaldı. Gerçekten inanılmaz bir şey bu.
Aa, aa, aa.
Yüklü yarışa devam edemiyor.
Oh, ben buradan nasıl geçeceğim?
Ve şimdi Roary ilk kez öne geçmeyi başarıyor. E, tabii yarışın başındayken de öne geçmişti. Yoksa o turuncu muydu? Turuncu arabanın adı ne?
Ne yapıyor bu adam? Saçma sapan şeyler söyleyip duruyor.
Turuncu şimdi viraja giriyor.
Aa, olamaz. Ne diyor bu? Yanlış mı görüyor acaba?
Orası viraj değil ki düzlük, hiçbir şey anlamadım.
Yarışın, yarışın ilk yarısı tamamlandı. Bakalım diğer yarısında ne olacak?
Bu hiç iyi değil.
E, mikrofondan olmalı. Arada böyle gidip gelmeler oluyor. <laughs> Marşa! Yarışı durdur! Ee, e, Bay Tokses, <laughs> yarışı çorba gibi karman çorman anlattığınız için denetim görevlisi maalesef hiçbir şey anlayamadığını söylüyor efendim.
Ee, özür dilerim, daha net konuşurum.
<laughs> Harika. Merak etmeyin, her şey halloldu Sayın Bay Denetimci. Daha anlaşılır net bir yorum duyacaksınız. Yarışı yeniden başlatabilirsin Marşa.
Hazır, başla!
Yarış tekrar başladı. Maxi atağa hazırlanıyor ve inanılmaz bir şey oluyor. James yarışın ortasına balıklama dalıyor. Gümüş kapı yarışı inanılmaz harika bir gösteriye dönüşüyor. Kelimeler yetersiz kalıyor.
Aa evet, ben de inanamıyorum.
Muhteşem bir şey bu.
Daha fazla dayanamayacağım.
Bugüne kadar hiç böyle bir yarışa şahit olmamıştım.
Bir de kendine dünya çapında yarış yorumcusu diyor.
Gözlerime inanamıyorum. Roary'nin başı dertte. Motoru yuvasından aşağı düşüyor. Hayır, düzeltiyorum. Şapkasıymış. Rüzgar uçurmuş. Bu yarış gerçekten...
Ver bakayım şunu bana. Pekala, hadi başlayalım.
Verir misin şunu? Burada yorumcu olan benim.
Evet ama ben devralıyorum dostum. Pekala, ben tamirci Gürbüz. Yeni yarış yorumcunuz görevi devraldı. Aa, burada bir bisküvi kalmış.
Profesyonel yorumcu olan benim. En azından kendimi öyle görüyorum. Karşınızda tekrar yorum tok ses.
Bu yarış pisti iki yorumcuyu kaldırmaz tok ses.
Şimdi yine piste dönelim.
Ver şunu bana.
Oh!
Evet, nerede kalmıştık şimdi? Aa, tamam, Roary hala önde görünüyor.
Gümüş kapı. Aa, ver mikrofonumu.
Aa! Ver şunu bana. Benim, benim.
Bak.
Yorumcu benim diyorum. Ver, mikrofon benim.
Mikrofon bende işte.
Oh, gidip eşyalarımı toplamaya başlasam iyi olacak.
Ne, neler oluyor? Ne diyor bunlar?
Bay Karbüratör esas yorumcu kim?
Bay Karbüratör esas yorumcu kim?
İkiniz de değilsiniz. Yaramaz çocuklar gibi birbirinizi yiyorsunuz.
O yapıyor.
Hayır sen.
Hayır sen.
Hayır ben değilim.
Sen var ya.
Hayır, hayır, hayır. Tamam yeter artık. Şimdi mikrofonu köstebeğe teslim etmenizi ve yarışı onun anlatmasını istiyorum.
Aa, o pisti göremiyor bile. Affedersiniz Bay Karbüratör. Bir daha olmaz efendim, lütfen.
Evet ben de özür dilerim.
Bu kargaşa içinde önemli olan şeyin denetim görevlisinden üç yıldızlı sertifika almak olduğunu unutuyorsunuz. Neden ikiniz birden yorum yapmıyorsunuz?
İyi fikir Roary.
İyi fikir Roary. Kıran kırana yarış devam ediyor. Şimdi mikrofonu sevgili arkadaşım Bay Yorum Tok Ses'e veriyorum.
Sağ ol tamirci Gürbüz. Bu son tur ve şu anda Maxi grubun önünde gidiyor. Ah şuraya bakın, Roary adeta gökten inerek başa geçiyor.
Devam et oğlum.
Bugüne kadar böyle bir şeye şahit olduğumu hiç hatırlamıyorum.
Ve Roary kazanıyor. Muhteşem bir yarış oldu.
Bu arada biz de muhteşem bir yorum ekibi olduk değil mi tamirci Gürbüz?
Yorum Tokses doğru söylemişti. Yorumlar çok iyiydi. Denetim görevlisi nihayet söylenen her şeyi anlayabilmişti. Gümüş kapı kurtulmuştu. Denetimci Bay Karbüratör'e üç yıldızlı sertifikayı teslim etti.
Roary, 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 o bir numara.